Hey hey koca Faruk.
Başladık mı ya? Çok hızlı başladım bir anda ben biliyorum.
Başladık, bırak onu. Oynama telefonla.
Çok hızlı başladım bir anda.
Uzun zamandan beri Faruk'u galiba şeyde, nerenin pikselinde ağırlamamıştık.
Ya Kerem'le beraber yaptığınız videonun performansına çıkılır mı bilmiyorum ya bu arada. Çok çok eğlenceli videoydu ya bu arada.
Ay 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 estağfurullah. Hangisi şey mi Kerem?
İnsan gidip Kerem'e yenilir mi ya?
Ama işte o yarışmalıydı.
Bacak kadar çocuğa yenilmişsin ya.
Senle nasıl yarışılacak?
Bizimki co-op bizim olayımız. İstiyorsan yarışırız da fark etmez.
Bizimki co-op, ben yarışak ben
Ama bence co-op bizim olayımız, co-op yani.
<laughs> arkalardan serzenişler.
<laughs> Yenilir mi ya gidip de yani? Tabii. Oyda falan diyor.
Evet.
Limbo.
Limbo. Nereden, e, nerede, ne, ne çağrıştırdı Limbo'yu?
Yani Limbo olabilir. Değil. Little Nightmares mi?
Aa, oğlum yani yalnız ilki kesinlikle hayır, Limbo e, kesinlikle çağrıştırmıyordu bana.
Limbo'yu değil mi? Değil.
Bu çağrıştırıyor. Little Nightmares'ın hangisi?
İki, birini deneyelim. Evet, ikincisi.
Hocam. Abi nasıl ya? Yani bak.
<laughs> Nasıl?
Mares. İki mi iki mi?
Yanlış.
İkiymiş.
Bu arada bir tane fan.
Şuradan nasıl Limbo, yani tabii ki Little Nightmares ve Limbo şey böyle kesişim kümeli oyunlar.
<laughs>
Ama bana bu çağrıştırmıyor onu.
Bu arada küçük bir şey vermek istiyorum ya. Fun fact vermek istiyorum.
Buyurun.
Eğlenceli bilgi. Mare Latince'de deniz olması lazım. Latince'de deniz, evet.
Mare, evet.
Yani gecede yüz, böyle çok acayip bir fonetiği ve etimolojisi var. Nightmare. Gece denizi mi olsun?
Gece Denizi.
Hani Abyss'e bakıyorsun, o da sana bakıyor falan ya böyle. <laughs> Oralardan falan. Çok güzel oyun bu arada gerçekten.
E ama ebesinin nikahı o da yani.
Disket kutusunun son entelektüel çabalarıydı benimkisi.
<laughs>
Bundan sonra denemeyeceğim.
Ben, ben de bu kadar entelektüelite var.
<laughs> Tersten mi gidiyoruz yani?
Evet, geri geri. Tersten geri şurada bir şey. Aa, ne kadar geride kalmadığımız.
Çok kalmışız ama. Bu nedir abi? İnanılmaz.
Pat.
Devam.
Aa, e, e.
Worms mu bu ya? Worms haritasına benziyor. Ama Worms'te çok var.
O kadar bilemedim de.
Worms.
Worms'tan çok var.
Worms.
Blast mı?
Ha?
Worms mu? Blast. Bu, Worms olamayacak kadar güzel bu çünkü şu an.
Öyle mi diyorsun?
Aha.
Worms Blast ne ya?
Çık.
Çık. Çok inanmıştım biliyor musun Worms olduğunu o haritanın ya.
yüzde yetmiş dokuz. Abi tanıdık geliyor ama bilemiyorum ben şu anda ya.
Ee, bir daha ilk görsele gelelim.
Candy Crush falan diyesim var nedense şuna.
Yani.
Niye?
Bilmem. Çünkü şeker var çünkü orada olabilir.
Candy'ler var. Ah!
Oha. Bu bir ilk çıkan mobil oyun mu şu anda?
İlk çıkan mobil oyun ve
Artık mı? Evet, Candy Crush çıktı arkadaşlar.
Candy Crush çıktı.
Candy Crush çıktı Kerem koş. <laughs>
Kerem! Aa!
Bildik ama bu arada yani. Ama Candy Crush çıkması ilginç geldi bana yani.
Aa evet. Şunlar çünkü Allah Allah bence de. Candy Crush sordu ya. Aa bu şey Dave the Diver. Çok özür diliyorum burada.
Şey yapacağım böyle bir de çat.
Bu arada gene seriye taktık üç mü oldu şu anda?
<laughs> Ne oluyor? Evet, üç oldu.
Tamam dur bakalım. Tek, tek ata ata.
üç tahminde, sonra iki tahminde, bir tahminde diye gidiyor.
Tek ata. Abi. Ay. Bak low poly bu arada.
Low poly.
Firewatch'a benziyor ama Firewatch'ta hiç şey hatırlamıyorum.
Şey olmasın bizim oyun. Yerli malı, yurdu malı Battlefield Remastered.
Aha. Çok mantıklı.
İlk Türk oyunu. İlk mobil oyundan sonra sorulan ilk Türk oyunu çıktı.
İyi. Senin de ilk görsen bilmiş olman yalnız.
Ben helikopterden değil de şuradan bildim. Yani kod mu Battlefield mi diyecektim.
Oha.
Sonra şuradaki poligon sayısının üç olduğu dikkatimi çekti.
Oha inanılmaz.
<laughs>
Al bildin bildin bildin.
Hadi bil. Hadi bil. Kerem bilsene şunu Kerem.
Haunted House.
O kadar geriye gitmiyor hiç hocam ya.
Bu da
Mikrofonum pörsümüş. Pardon.
Ben siz benden habersiz benim programımı çekiyormuşsunuz.
Kerem'in pikseli.
Sen yirmi üç Nisan'da şey olacaksın. Kanalı alacaksın zaten.
İhsan da Undertale dedi buna. Ben Haunted House demek istiyorum. Yani bir tane şey var çünkü yani.
Ama renk pembe ya. Pembe yapmak zordu o <laughs> zamanlar.
Evet doğru.
Undertale.
on puan. Undertale.
Undertale değil, too old ya.
Too old. Haunted House işte ya. Değil mi işte Sinan bu arada Atari iki bin altı yüzde gözleri yönettiğimiz oyun değil mi?
Ben bu, ben bu bak çok gerçek bir şey.
Haunted House diyor onun ismi.
Haunted House muydu bilmiyorum. Bana tanıdık gelmedi de. Ee, şunu yaptığımız oyunun ismini her programda istisnasız unutuyorum ben, tamam mı? Kerem biliyor. Kerem'e bakıyorum. Guess the game abi diyor. Hangi siteye gireceğimi. Şu pembe tanıdık geliyor bana ya. Ben bu oyunu bir yerden... Bu nasıl oluyor? Nasıl bir nöron çalışması var bende?
Yani orada bir nöron şöyle oluyor bence.
Elimde boş bardakla giriyorum bir odaya. Tamam mı? Ben niye gelmiştim acaba diyorum.
Sinan, Sinan, Sinan ama Sinan'ın nöronları uyanıyor değil mi böyle?
Bardak var.
<laughs> Falan.
Şş, uyan hele.
Bir piksellik nöron böyle, nöronlar bir de ötüyor.
<laughs>
Aga!
Bu ne?
Aga!
Bu ne? Hayır, bir de su bardağıyla mutfağa girip ne yapacaktım ben diye çıkmış adamım yani.
Undertale yapalım.
Yani hakikaten çok gereksiz şeyle dol, dolmuşum ben ya.
Çok.
Yani benim sekiz yıl falan böyle dağda durmam lazım.
Kendini yıkamak için.
Boşalması için. O kafa boşalmasını bir tek askerde, sekiz aylık askerde yaşadım yani.
Yaşa, resetleme.
İlkokuldaki arkadaşlarımın isimlerini hatırlıyordum böyle.
Oha.
Sıra, şey numaralarını, okul numaralarını falan.
İşe yarıyor değil mi böyle?
Okul, of askerlik her erkeğe lazım Türkiye'de.
Abi bu hatırla, kibrit çakıyorsun, karanlık yerde iki göz olarak yürüyorsun böyle. Kibrit çakıp nesneleri görüyorsun. O oyunun adı Haunted House mıydı? Atari iki bin altı yüz ya da yedi bin iki yüz oyunu.
Puanlı bir sistemi var mıydı onda da?
Hiç hatırlamıyorum. O vardı tabii. Olması lazım.
Breakout çıktı.
Haunted House nasıl olmaz ya? Çok emindim ya.
Breakout çıktı değildir o. Shadow.
Arcade.
Arcade.
Temple.
Abi Pac-Man mi diyeceğim buna ya?
Shadow.
Tek Pac-Man bu ya. Ya Pac-Man. Bildim Pac-Man.
Oh.
<laughs> Shadow Pac-Man'ci düşmanı işte Shadow.
Shadow ne?
Düş Pac-Man'in düşmanı. O gelen renkli seni kovalayanların hepsinin ismi var bu arada. Biri Biggie, biri Shadow.
Bir tanesi de Shadow mu?
Ha biri de Shadow evet.
Bu pembe ne peki?
Yuttuğun nokta.
Nokta mı hap mı?
Oha.
Ne bileyim hap mı? Yaratıcı onu ne düşünerek koydu oraya?
<laughs> Hayır hayır, nokta mı hap mı? Haplar var ya bir de güçlendirden.
Yok bu noktalardan bence.
E, şuralar çok boş değil mi? Neyse çok fazla sorguluyorum.
Onlar renk.
Bildik <laughs> şurada.
<laughs>
Doğru. Daire görünce ilk bilmemiz gereken şeydi.
Aha, Signalis.
Vallahi bugün bugün başka gidiyorsun hocam.
Signalis.
Signalis ya, hadi be.
Bizim oyunumuz ya. Oğlum biz nasıl? Valla bizim oyunumuz ha bu.
Aynen.
Senin anlattığın kadar biliyorum.
Sen oynamadın mı?
Oynamadım efendim.
Nasıl bildin o zaman?
Nasıl bildin?
İşte nöron abi.
Nöron.
Bir şey diyeyim mi? Bunu da biliyorum ya. Ner?
Abi bu ne hep sanki bir Paint'te bir şey saçmalamış gibi böyle.
Evet, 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 evet. Skip edeceğim bunu direkt.
Skibidi tuvalet.
yetmiş dört Metacritic. Abi Terminator oyunlarından biri mi acaba bu?
Dırıl dırıl. Dırıl dırıl.
Baksana. Hani Skynet'in içinden geçtiği Los Angeles silüeti bu.
Dırıl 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 dırıl. Terminator ne?
Oha abi.
Heh.
Data East Terminator mu?
Data East Terminator olabilir evet.
Data is Terminator diye bir şey mi çıktı? Dadaist.
Aşağı in da.
Dadaist Terminator.
Öyle değil abi, o yapımcı şeyi.
Ya öyle o, aynen. Ta sen Terminator üç D der misin buna bir?
Tamam.
Terminator üç D.
Bunun patlamış şehir silüeti olduğunu. Bravo abi sana. Ha.
Başka bir şey değil. Ben, ben de ilk onu görüyorum.
Ben çok iyi görmüyorum.
Terminator üç D yok.
Şöyle Uzi ile oynadığın eski arcade oyunu vardı ya. Batericiyle Uzi ile oynadığın.
On, pardon, O B S'e bakacağım bir.
Joystick yerine silah bağlı olan bir Terminator oyunu o.
Robocop değil mi abi o?
Yok, Terminator da var. Robocop'un hiç silahlı oyunu olmadı bu arada.
Abi Robocop versus
Var abi.
Robocop yok.
Data East'ten var.
Terminator.
Data East, Data East'in term, bir tek Robocop iki oyunu hatırlıyorum.
O P C, P S üç, Vita,
O da normal side scrolling'ti. Senin hatırladığında shooting sahnesi vardı first person ama. Ama orayı silahlı değil, gamepad'le oynuyordu.
P S dört, Mobile.
Eyvallah haklısındır.
Ne? P C, P S üç.
P S Vita mı?
Şu simge ne ya?
Bir daha geri gel bakalım dayı.
Abi bu şey olmasın. Ee...
Allah Allah.
Hotline var mı?
Yok canım. Allah Allah.
<laughs> İşte action shooter ikincisi işte.
Yok canım diyorum bir dakika.
Bir de yok yarım diyor.
Heh.
Evet.
Ya şuradan
Yani.
Ama hiç mi Hotline Miami gibi gözükmüyor bak bu screenshot,
Hiç göremiyorum.
ya yandan görünüşü görünce burada da şey yapamadım ama şurada şu simge bir tanıdık geldi.
screenlerden.
Burası ne? Onu da bilmiyorum. Tamam, zaten şıftırdık şurada. Yeah. Çıt.
Ya.
Bir takım uzaylı hieroglifleri.
Uzaylı.
Scorn diyeceğim de değil.
Neden olmasın? Çok iyi tahmin bu arada Scorn.
Scorn.
Çok iyi tahmin bence.
Ne kadar olmadı ya.
Unreal Tournament.
Çok eski bu.
Çok mantıklı bu arada Unreal Tournament olması.
Unreal Tournament olur mu ya?
doksan bir diyor abi, olabilir ha.
Unreal.
Aynı anda. PlayStation bir.
P C, PlayStation bir. Bu, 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 bu.
Yaz. Bir geri gel. Bir daha geri gelelim abi. Bir daha geri gelelim. E, Nightmare Creatures olabilir bu ilk.
Hmm.
Bence bildim ha.
Olmayabilir bu arada. Yok, o Alone in the Dark.
Ah.
Aa, bizim şey ya.
Ra, bizim Raziel ya. Soul Reaver.
Soul Reaver.
Ah ah. Bunu ilkten bilemesek de ikiden bilmemiz lazımdı.
Soul Reaver.
Ah ah ah.
Evet.
Buradan bilemezdim.
Orada evet.
Burada yapan uzaylı var çünkü.
<laughs> Şöyle yapan body horror değil mi? Böyle falan yapıyorsa birleşmeye başlıyor böyle falan.
<laughs> Yapıyor arkada.
Diye patlıyorsun.
Şu hüzmelerden biraz belki.
Yüzme.
Hüzme beni.
Simpsons.
Hi-Fi Rush.
Aha.
Hi-Fi Rush. Ha, hayır.
Hi-fi. Dın dın dın. Tire. Ya ne oluyor ya?
Bildim mi tam bilirim, bilemezsem hiç bilemem.
Bildim mi? Tam
Ben
Başka yapabileceğim
bilirim.
bilirim.
yok zaten. Nasıl da tanıdıksın ya.
Far Cry.
Far Cry altı mı bu acaba? Yok ya.
Bu bir tüfek mi?
Orada, orada böyle bir babanın ön kolu var böyle.
Nasıl tanıdık be?
Kol ve tüfek mi bu? Far Cry altı değildir bu.
Değil ya abi.
Bu eski çıkacak tahmin ettiğimizden bence.
Belki beş gibi geldi ama.
İkisinin arasında bir sene yok mu?
yetmiş dört.
City Garage.
Her şey olabilir şu an bu ya. O kadar fazla oyundan referansı var ki şu sahnenin bende.
Ee, atıyorum ukulele.
<laughs> Kuleli niye?
Öyle o, o atasayı.
Eforlu atıyor yani işin içinde.
Bir şey atayım. Metamorfoz.
Allah'ım. Remade on the modern.
Bully mi? Bully. Bully mi acaba?
Bu mu Bully?
Evet. Değil mi?
Geçenlerde Bully çıkmadı mı?
Daha yeni çıktı Bully. Daha da okul müdürü gibi şey yaptı ama değil. Destroy all.
Ha.
Destroy all humans.
Uzaylı kill the earth. Kill the human.
Aa, o, o Humans Must Die mıydı?
Humans.
Humans Must Die mıydı?
Dest destroy.
Kill the earth.
Destroy All Humans.
Arkadaşlar burada iki saat Destroy all humans diye bağırıyorum. Herkes başka bir şey.
Aa.
İlki.
Aa ha.
İlki.
Underdog.
Ya. Şuradan nereden bileceğim ben Destroy All Humans'ı?
Onu bilemeyiz.
Burada da bilemem. Bu arada hiç oynamadım bir oyun.
Assassin's Creed Unity.
Assassin's Creed.
Ya ağzımı açtım, çok yavaş davrandım ya.
Aa!
Ve bizim bilmemiz senin olduğun yerde.
Bu da kendinden bizli bizli bahsetmeye başladı.
Biz artık takım olduk.
Şırrak diye.
Resident Evil bir.
Hadi bilin. Oha kardeşim, bize çalıştılar bu bugün ya. <laughs>
<laughs>
Şu çayırı nerede görsem tanırım falan.
Bu odada, odayı da söyleyeyim hatta. O da Jill Valentine'den Moonlight Sonata'yı çalıp duvardaki gizli bölümü açtı o da bu.
Vay arkadaş ya.
Yani.
Bir şey itiraf etmek istiyorum. Resident Evil biri hiç bitirmedim. Başına sonuna oynamadım.
Biliyorum. Biliyorum evet. Oynamadığını.
Çok sana sürpriz bir içerik fikrim var ama söylemeyeceğim çünkü sürpriz.
Peki.
Everything.
Evet.
Everything.
Abi direkt bize çalışmış. Burada bir şey var. Hayır, Everything değil.
<laughs>
Ee, tenis olmasa evet.
Tenis olayı beni bozdu bu arada ya. Birçok yere gidebilirdi bu. Flower falan.
Unturned mü acaba? Unturned diye bir oyun vardı. Unturned.
Unturned. Oha.
Golf with your friends.
Öyle bir şey, evet. With
Çok iyi denemeydi bu arada.
Paintball with your friends. <laughs>
Game Creation System M M O. Oyun yaratma sistemi.
P C'de ama.
R P G Maker mı?
Dreams Roblox.
A, P C. Ha, Roblox olabilir ha. Olamadı.
iki bin on altı. Gençler.
Dream Dream Games.
Ama o P S üç müydü? P, P Dreams PlayStation Exclusive'di o galiba.
Hmm, pardon.
Dreams olabilir bu arada. Olabilir mi bilmiyorum ama.
P S yazar, PlayStation yazar ya.
Doğru. Bir daha geçelim bütün görsellerden geçmişe yönelik.
Pıt.
Game Creation System.
Şu Kinect'te bir tane Game Creation System yapacaklardı. O çıktı mı? P C'ye mi çıktı?
P C, orijinal platform P C ise her şeyi değiştiriyor bu.
Allah Allah.
Meta'nın şeysilerinden biri midir diye baktım. Yok.
Ne yazıyor? Totoş mu yazıyor? Ne yazıyor?
Totoş.
Bir şey yazıyor.
Titus.
Titus şeyin Titus biliyorsun.
Tabure.
E, Worms'un dağıtıcısı mıydı? Team Seventeen'le beraber.
Evet, Titus vardı. Fox.
Fox görüntülü.
Evet.
Onların ya.
Titus the Fox diye bir oyunları vardı hatta.
Oha. O firma. Olabilir.
Titus the Fox çıktı bak.
Harbiden çıktı ha.
Fas'a ve geriye.
<laughs> Niye fasa?
Fasa fiso işte. <laughs>
O toplara girmeyeceksin agayla.
Ha.
Rec Room Incorporated.
Ha.
Abi Rec Room Rec Room mu?
Rec Room olmasın diyeceğim ya.
V R Rec Room. V R oyunu.
Lan hakikaten hıyar yerine koy.
Ama niye onu sordu ya?
Hıyar gibi sordu bize ya. V R oyunu.
Bu V R oyunu değil mi?
Ya işte mobil oyun sordu, Türk oyunu sordu. Adam yani kaç yüzüncü program? Üç ilki birden hala yapabiliyoruz.
Vay arkadaş.
Evet abi.
Rec Room Incorporated'in yaptığı ne? Hangi oyun acaba?
Tazeliğini kaybetmedi.
Aa, Tsushima mı?
Ghost of Tsushima. Doğru gidiyor. Ghost of Tsushima yazsın.
<laughs> Ya.
Gelir.
Hadi bir tane daha yapalım.
<laughs> Ay.
Baksana şuraya. Baba baba baba. Bir, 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 bir. Fail yok.
Tabelaya yaklaşabilir miyiz abi?
Bu kadar. Private property.
Abi Çince.
Private property yazıyor alttaki Çince.
Ha tamam o zaman.
Çince ha?
Bu ne?
O zaman şey midir? Bizim Wei Chen baş karakteriydi. Sleeping Dogs.
Değil.
Ben yazmaya başlayayım da.
Coast Guard. Ne City abi?
Paradise City.
Ha, tamam.
Aha.
Burnout Paradise o zaman.
Evet.
Take me to the Paradise City.
Ayıp ya.
Evet.
Hadi bir tane daha. Bilemeyene kadar devam mı?
Bilemeyene kadar da. Dishonored mı? Değil değil mi? Değil.
Overwatch.
Overwatch olabilir ha.
Hmm.
Ah be ya.
Not rated.
Aa.
Nasıl tanıdık?
Bana değil. <laughs>
North and South.
Abi o böyle bin dokuz yüz kırk oyunu falan değil mi?
Hala North and South'a benziyorsun.
Battle Simulator. Neydi?
Battle Simulator.
Battle Simulator. Ultimate Battle Simulator.
Ee, U B.
Unreal, dur, Realistic Battle Simulator.
O neymiş ya?
Abi hatırlayacağım. Hah evet aynen.
Aa.
Yo!
<laughs>
Oğlum bu neymiş?
Nereden?
Ben ilk defa duyuyorum bunu.
Çok çok komik, saçma sapan bir şey.
Oğlum çok ya. Totally accurate, be, be, accurate
<laughs> Ama
İşte
Battle Simulator.
hiç değil.
e, yüz bin ördek versus iki haçlı askeri falan.
Bu mu?
<laughs> Aynen.
Galiba evet.
Hadi bir tane daha.
Ya. Dayı bak çok zorlanıyoruz. Moralimiz bozuk, kalkmayalım şunun başından ya.
Evet ya.
Sonra moralimiz bozuluyor. Nasıl bilemedik diye.
Hadi one shot this.
Abi
Bak eski.
Commandos.
Değil. Eski. Kanlı revanlı, ateşli. Şuradan bir ateş gidiyor.
R T S bu ya abi.
R T S değil mi?
Dawn of War diye, Dawn of War diyebilir miyiz?
Olabilir.
Dawn.
Sanmıyorum ama.
Ben de zannetmiyorum Dawn.
Bence güvenirim senin oradaki şeyine.
Sağ ol abi.
Warhammer!
Warhammer.
Neredesin?
O, o şanlı oyunun adını böyle rastgele zikretmek istemez.
Warhammer forty K.
Dark Omen var.
Dark Omen da olabilir bu arada.
Dark Omen diyelim.
Ama a- a- ateş var, ateş.
Yok çıkmıyor zaten. Herhalde öyle bir oyun yoktu.
Nasıl yok? Dawn of War nasıl yok ya?
Allah'ım.
Allah Allah.
İlginç.
Yanlış mı yazdı acaba?
Yok yok.
War yaz abi. Ha down değil bu arada. Down şey olarak.
Tabii tabii yanlış mı yazıldı acaba
Başta öyle
Ha.
diye şey. Ee, o zaman Dark Omen'ı diyeceğim ama Dark Omen kim bilsin ya?
Nasıl çat diye çıkıyordu yani.
Project Zomboid bir abi.
Değil.
Aa.
Project Zomboid çıktı çünkü. Bir de doksan üç puan vermişler mesela.
Ha.
Hmm.
Hmm. Şey mi ya? X COM'lardan X COM mu acaba?
Bir benzeri var ama şöyle bir rampa niye var? Evet. Bir de doksan üç.
X COM olabilir. X COM bilmiyorum. Bilemedim. Enemy Unknown. Enemy Unknown'dur abi.
Ay değilmiş galiba. Ben Art Start sıradan bekliyordum.
D S P S P.
Gülümsedim kameraya.
Abi bir öncekinde bırakmalıydık bir öncekinde.
Monopoly mi lan? Evet dedi. Düz Monopoly mi acaba ya bu? elli tane de vardır şimdi yani. Monopoly for Nintendo Switch değil. Aa, G T A Chinatown
Allah.
Aa.
Story. Chinatown Wars mu acaba?
Evet.
Ha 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 ha.
Evet, evet, evet.
G T A Chinatown Wars.
Var ya. Helal olsun sana.
Ha çıktı.
Yalnız ne kadar her yere sürükledi bizi ha.
Hmm.
R T S'ten falan
Aa, valla
Ya.
girdik.
R T S'ten aldı, D S'e götürdü, D S'ten çıkardı, Battle Simulator'a götürdü, mobil oyuna verdi, Candy
Candy Crush.
<laughs>
Crush'a. Harbiden böyle bu en böyle çeşitli bölüm buydu, ben sana söyleyeyim.
Vallahi Diverse Day çalışmış burada.
Lan yeter ya.
Şuna ne dersiniz ya?
<laughs>
Bir ara üçümüzün yarıştığı.
Full çektik.
Ha.
Yaparız.
Veya sizin ikinizin olabilir.
Olur. Yok üç, üçümüzün de olur.
<laughs>
Seyircimiz desin.
Çok güveniyor kendine. Çok çok
Çok.
Evet abi, ben tam o ukala
özgüvenli. Bunu
Yok, çok az gene.
genç oldum.
bunu beslememiz lazım.
Olur. Evet. Bunu biraz daha besle.
Arkadaşlar
Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki Nerenin, Kerem'in, Sinan'ın piksellerinde görüşmek üzere.
görüşmek üzere.
Bay bay.
Bye.